Evet gençler, yeni konumuz kütle merkezi. Şimdi kütle merkezi ve koordinat sistemi ile ilgili bir soru ama burada ufak da bir üçgen özelliğinin sorulduğu bir soru. 3 tane özdeş küreyi şekildeki gibi koordinat sisteminde yerleştirmişler. Her birinin yarıçapı R olarak verilmiş. Sistemin kütle merkezi neresidir diye soruyor. Bak, O1'in kütle merkezi burada. O3'ün kütle merkezi burada. O2'nin kütle merkezi burada. Birinci yöntem O1 ile O2'nin kütle merkezini tam ortada seçip sonra bunun O3 ile birleştirip 1'e 2 oranını belirleyebilirsin ama şunu görebiliyorsan burada hayatın kolaylaşacak demektir. Bak, bu 3 tane kütle merkezini birleştirdiğinde elde ettiğin şekil bir üçgen. Yani bu şu demek, 3 tane sistemin kütle merkezi bir geometrik şekil olarak karşına çıkıyorsa aslında sistemin kütle merkezi o geometrik şeklin kütle merkezidir. Yani kenar ortayların kesim noktası, hop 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 diye indim ve bu sistemin kütle merkezi şurada oldu. Neydi kütle merkezinin özelliği bir üçgende, dik üçgende? Kütle merkezi aşağıya indirildiğinde tabanı 1'e 2 oranında bölüyordu. Ayrıca yüksekliği de bölerse yine 1'e 2 oranında bölecek. Yani bunun ikizkenar üçgen olduğunu gördüğümde hemen diyorum ki çünkü R kadar R kadar. 2R'ye 2R ise o zaman böldüğü noktanın X'te kestiği yer, yani şurası 2R, yani K kadarı 3K'ydı. 2 bölü 3R'si. Burası için de yine 2 bölü 3R'si diyorum ve güzelce soruyu çözmüş olurum. Unutma, herhangi bir sistemler bütününün kütle merkezini bulacaksan kütle merkezlerini birleştir. Eğer çıkan şekil geometrik olarak bildiğim bir şekilse onun kütle merkezi aslında sistemin kütle merkezidir. <clears throat> İkinci sorumuzda taralı levhaların içerisinden parça ekleyip çıkartma sonucunda sistemin kütle merkezinin ya da denge noktasının değiştiği sorulardı. En önemli kısım sorunun neyi sorduğunu öğrenmekti. Soru sana kütle merkezinin yerinin değişmemesini soruyor ve kütle merkezinin yerinin değişmemesinin işleminin matematiksel ya da fiziksel karşılığı simetri işlemiydi. Yani parçaların birebir simetriklerini çıkartıyordun ve kontrol ediyordun. Hemen diyordum ki ben bu parçaya simetrik olarak 4 numarayı çıkartırım. Diğer parçaya, yani şu parçaya simetrik olarak da devam ettiğimde 1 numarayı çıkartırım. 4 ve 1'i çıkartmam bu işi çözdü. Hop, 1 ve 4. Hemen gidip Adana'yı işaretliyor muyum? Hayır. İşte bu işte yapılan en büyük hatalardan biri. Evet, bu 1. 1 ve 4 bu parçaların birebir simetrikleridir. Peki parçaların kütle merkezinin simetriği var mı diye kontrol ettik mi? Etmedin. Edeceksin. O zaman diğer kontrol etmen gereken şey de bu iki çıkan parçanın kütle merkezi nerede oluşur? Burada. Bu noktanın simetriği olan noktayı alırsın. O da burası. Yeni kontrol etmen gereken şey de şu. Hangi iki parçanın kütle merkezi burası yapar diye bakacaksın. Eğer o iki parçayı çıkartırsan yine aynı işlemi tekrarlamış oluyorsun. O zaman 2 ile 3 ya da çaprazlarındaki 5 ve 6. Bu parçaların da kütle merkezi burası ve bu nokta çıkanların simetriği. O zaman bir, parçaların kendi simetriğini alacaksın. Kendi simetriği. 2, bulduğumuz parça neydi? 2 ile 3, 5 ve 6. Bu da parçaların kütle merkezinin simetriği.
Simetriyi. Evet, bu kontrolleri de yaptığında 2 ve 3 ve üstüne 5 ve 6 da geliyor ve cevap Edirne çıkıyor. Sen gidip direkt yalnız biri işaretleme.